Düşünmüş bizim öküzler, demişler doğru söylüyor ya. Bu çok beyaz, her taraftan gözükür. Tamam demişler, sen onu ye. Aslan tabii ki beyaz öküzün işini bitirmiş. Sonra aradan bir zaman geçmiş, gelmiş. Kırmızı öküzün yanına durmuş ve başlamış böyle kötü bakmaya. Gitmiş siyah öküze demiş ki ya demiş bak bunun da rengi biraz kırmızı. Uzaktan bu da gözüküyor. Avcı bunu da görerek seni de yiyebilir demiş, vurabilir. En iyisi sen bana müsaade et, ben bunu da bitireyim demiş. Tamam demiş. Tabii onun da işini bitirmiş. Gelmiş aslan daha sonra kara öküze böyle bakarken öküz demiş ki benim etim beyaz öküzün eti yendiği gün yendi demiş. Çünkü ben ki kardeşimi teslim ettim düşmana, sıra bana geldi. Düşman ağzı kana alışınca kesinlikle yerinde durmaz. Bir kişiyi öldürdü dursun durmaz. Zaten insanoğlunun garip tarafı budur. Merih'ten insanlar, varlıklar inmiş. İnsanı incelemek istemişler. Gelmişler, bakmışlar ve gitmişler. Demişler ki biz insanlardan bir şey anlayamadık. Niçin? Bir araya geliyorlar, karşılıklı saldırıyorlar, birbirlerini öldürüyorlar, yemeden çekip gidiyorlar demiş. Böyle bir şeyi niçin yaptıklarını anlayamadık. Bugün insanoğlu, insanoğlunu niçin öldürdüğü anlaşılmıyor. Hani hayvan bile bir varlığı öldürürken yemek için öldürür, ihtiyacı için öldürür. İnsan ise insanı ihtiyaç için öldürmez. Kin, nefret, öfke neyse oyuna gelmek, dolduruşa gelmek, gaza gelmek her şeyle insanı öldürebilir. O yüzden Müslümanlar birbirlerine el verirlerse, destek olurlarsa, kardeşlerini kimseye teslim etmezlerse etimiz de yenmez, kimse bize dokunamaz. Allahu Teala bize emreder ki güç ve kuvvet hazırlayın. Sizin bilmediğiniz fakat Allah'ın bildiği düşmanlarınıza karşı güçlü ve kuvvetli olursanız Allah bu güç ve kuvvetinizle düşmanların zararını sizin üzerinden def eder. Düşman size karşı herhangi bir tuzak kurmaya cesaret edemez. Onun için mümin kimse namazda nasıl imama Allahu Ekber dediğinde uyuyorsa, Allahu Ekber dediğinde rükûya ve secdeye gidiyorsa, mümin kişi de hayatta mümin alimlerine, mümin liderlerine aynı şekilde itaat edecek ki düşmanları bunlara karşı ne yapmasın? Cesaret bulamasın. O yüzden Müslümanlar namazı kılarken bu itaat ile kılarlar. Ve hatırlayın, hadesten tahareti emretmiş Rabbimiz bize namazın dışındaki şartlar olarak. Hadesten taharet gözle görülmeyen pisliklerden temizlenmektir.
Bugün kalplerimizde kin ve nefret olabilir, kardeşimize karşı öfke olabilir, birbirimizi çekemediğimiz haset gibi bir duygu olabilir. Müslüman kalbini bu pisliklerden temizlemeli. Yine Müslüman gözle görülür pisliklerden, pisliklerden temizlenmeli. Nedir? Necaset dediğimiz kötülüklerden elbisemiz temiz olmalı. Namaz kıldığımız yerler temiz olmalı. Temizlik imandandır diyerek sevgili Peygamberimiz bize bir güzellik söylüyor. Müslümanlar temizdir ve en-nezafetü minel iman, temizlik imandandır. İmanı olan müminler kesinlikle temizdirler. Rabbimiz de bunu ister bizden. Temizlik elbisede olur, namaz yerinde olur. Aslında tabii ki Müslümanlar bu temizlikleri yapmadan namaza giremezler. Rabbimiz bizi arındırıyor. Gözle görülmeyen pisliklerden arındırıyor. Gusül aldırıyor, abdest aldırıyor, bir yerde teyemmüm aldırıyor ve böylece bizi namaza hazırlıyor. Vakit içinde namazı kılarız biz. Vaktin farkında olanlar Müslümanlardır. Vaktin çocuğudur Müslüman. Niçin? Sabah deyince aklına namaz gelir. Öğle deyince namaz gelir. İkindi deyince namaz gelir. Akşam deyince, yatsı deyince aklına hep namaz gelir müminin. Namaz aslında vakitle ayarlı bir ibadettir. O yüzden Müslümanın hayatı boş yere gitmez. İşlerimiz o kadar çok ki vaktimiz ona yetmeyebilir. O yüzden işi çok olanlar, vakti az olanlar kesinlikle erken uyanır, geç yatarlar. Hedefli insanlardır Müslümanlar. Vakte değer verdikleri kadar istikbali kıble mantığıyla istikamet üzere olurlar. Bir yöne dönerler ve rızayı baridir onların aslında hayat felsefesi. Allah razı olsun, tamamdır onlar için. O yüzden istikbali kıble derken kıbleye yönelmek. Müslümanın kıblesi vardır. Belki birilerinin kıblesi olmayabilir ama Müslümanım diyen her insanın bir kıblesi vardır. Kıble, kıbleye yönelmek Allah'ın emridir. O yüzden leysel birra en tuvellu vucuhekum kibelel meşriki vel mağrib. Eğer biz boş, anlamsız bir kıbleye dönmek değil de anlamlı bir şekilde kıbleye dönersek işte takva odur, iyilik odur, bir odur diyor Rabbimiz. Yoksa nice insanlar yönlerini kıbleye ruhen yani hazır olmadan şeklen dönerler de ruhu yoksa ne kıymet olur. Nice namazlar vardır ki kendimiz bile beğenmeyiz o namazları.
Rabbimiz beğenir mi onu bilmeyiz ama bildiğimiz bir şey var. Rabbim bizim yüzümüze bakmayacak, kalplerimize bakacak. Bu dünyada belki bizim sıra dışılığımıza bakacak. Takva ehli olmamızın anlamı belki de Allah'a gönül vermek olacak. Çok ibadetimiz olmayacak belki. Ama Rabbimize karşı bir samimiyetimiz varsa, birileri Rabbinin dinini terk ederken sen dindar olmaya çalışıyorsun ya, sen namaz için endişe duyuyorsun ya, belki namazlarımızı beğenmiyoruz ama dönüşümüz var ya, istikamet üzere duruşumuz var ya, belki Rabbimizin hoşuna onlar gidecek. Bilemiyoruz. Ama biliyoruz ki Rabbimiz samimi yürekli olan müminleri affedecek. O yüzden Müslüman vakte dikkat eder, istikbali, kıble dediğimiz istikbaline, hedefine dikkat eder. Müslüman niyetli insandır. Kesinlikle niyetine kor olayı. Çünkü biz amelleri ancak niyetle gerçekleştiririz. Yaptığınız işi amel olsun istiyorsanız ona niyet katın ki o amel olsun. O yüzden niyetle dururuz ve tekbirlerle gireriz namaza. Tekbiri hepiniz biliyorsunuz. Nedir? Bir şeyi ilan ediyorsun. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Ondan başka büyük yoktur. Bir kere sen ellerini kaldırıyor, ilan ediyorsun. Allahu Ekber. En büyük Allah. Ben onun huzuruna kıyamda durmak istiyorum. Onun huzurunda boyun bükmek istiyorum. Ve biliyorum ki Allah'tan büyük bir varlık yoksa hiç kimsenin karşısında eğilmem. Hiç kimseye boyun eğmem. Ben ancak ve ancak Allah'a boyun eğerim. Kıraat dediğimiz bir şekil var. Namazın farzları içinde. Biz bu Kur'an'ı okuruz. Fatiha'yı günde kırk defa okuruz. Bu Kuran bizim kitabımızdır, okuruz. Anlarız, anlamak isteriz. Çünkü bu kitabı Allah bize bakın namazda ne yapıyor? Kıraat ettiriyor. Oku diyor. Bir müminin kıraati olmadan olmaz. Müslümanın hayatı Kur'an'la geçmelidir. O yüzden sizden benim istirhamım. Diyor ya, ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Kuran, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak, ne de fal bakmak için.
Biz Kur'an'ı fal kitabı yapamayız. Hayat kitabı, anayasamız olan bir kitap. Müslümanın kırmızı çizgisini bu kitap belirler. Dostluğumuzu bu kitap belirler. Takvamızı bu kitap belirler. Allah onun için namazda kıraati emretmiş bize. Müslüman okuyan insandır. Okumak zorundadır. Ve biz rükûlere varırız. Boynumuzu bükeriz, ya Rabbi ne olursun. Acı bana, affet beni deriz. Secdelere kapanırız. Aslında geldiğimiz yeri biliriz. Biz topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bu arada geçen sürenin ömrümüz olduğunun farkındayızdır biz. Çünkü iki secde arasındaki vakit bir insanın ömrü demektir. Göz açıp kapayıncaya kadar kısa zamanda geçen bir ömrü cehennemle sonuçlandırmak akıllı bir insan işi olamaz ki. O yüzden farkındayız namaz kılmanın ne kadar önemli olduğunu. Biz tahiyyatı okuruz ve Rabbimizle beraberliğimizi, meleklerle beraberliğimizi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraberliğimizin bir yerde farkına varırız. O manevi atmosferde kendimizi hissederiz. Tahiyyatlar söylerken Rabbimize, Resul Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve meleklere özellikle bu ortamın içinde yer almanın gayreti içinde olduğumuzu ifade ederiz. Selamla dönüşümüzü müjdeleriz. Biz Rabbimizden geliyoruz ey dünya ehli. Tekrar dünyaya çıktık. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve biz rahmeti bol olan Allah'ın selamıyla sağımızdaki ve solumuzdaki bütün müminleri selamlarız. Dünyaya diri ve canlı bir şekilde tekrar başlarız. O yüzden Müslümanlar namazı ikame ederler. Onlar takva ehilleridir. Ve yine aynı şekilde Rabbimiz ve ate zeka, zekatı da verirler diyor. Bakın biraz önce malı fakire, fukaraya, yolda kalmışlara verirken bu sefer zekatı da Rabbimiz aynı ayet içinde tekrar etti. Zekat vermek de farzdır, sadaka da farzdır diyor alimlerimiz. Sadaka nafiledir diye düşünmemek lazım diyor. Sadaka da farzdır, verilmesi gerekir. Zekat da farzdır. Hatta zekatın alenen verilmesinde bir günah da yoktur. Nafile namazlarınızı gizleyebildiğiniz kadar gizleyin. Farz namazları aleni kılın, yolun ortasında kılın araba çarpmadıktan sonra. Çünkü millet görsün ki namaz var. Namazı duymayanlar duysun. O yüzden ezanları nasıl okuyoruz?
En güzel sesimizle, en yüksek sesimizle ilan ediyoruz bütün dünyanın semalarına ve yerlerine, arzlarına, topraklarına. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. En büyük Allah'tır, en büyük Allah'tır, en büyük Allah'tır. Defalarca söylüyoruz. Dedik ya, Rabbimiz kimden büyük kardeşler? Bir hayal, hayal edin. Dünyadan, yıldızlardan, galaksilerden, semava, semavat dediğimiz yedi kat semadan, arş-ı aladan büyüktür Allah-u Teala. Ama biz onun büyüklüğünün